onuncu sınıftaki genç arkadaşım YouTube Fizikle Barış kanalına hoş geldin. Evet, Maarif Model'de onuncu sınıf fizikle ilgili çalışmalara başlıyoruz. Tüm sene boyunca gerek yazılılarda olsun, gerek konu anlatımlarında, soru çözümlerinde her anlamda yanınızda olacağımız çalışmaların ilk çalışmasıyla birlikteyiz. Kuvvet ve hareket ünitesine başlangıç yapıyoruz. Ee, gerçekten de dokuzuncu sınıfla ilgili, fizikle ilgili düşüncelerinizin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Biraz daha sözel ağırlıklıydı, biraz daha tanımsal ağırlıklıydı. Fakat onuncu sınıf itibariyle işi gerçekten de bir anda çıtayı çok üst seviyeye taşıyan bir e, modelle birlikteyiz. E, sınıfla beraberiz. Bu senenin içerisinde tabii ki aranızdaki bazı arkadaşlar fizikle bir daha görüşmemek üzere ayrılacaklar. Eşit ağırlığa, sözele, yabancı dil bölümüne gidenler olacaktır elbette ki. Ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten de fizik bu dönem için e, özellikle kuvvet, hareket ve enerji kısmı gerçekten de bizleri zorlayacak. Çok üst, üst düzey çalışmalar yapmamız da gerekecek. E, çalışmalarımda ne kullanacağım? Şu anda henüz baskı aşamasında arkadaşlar. Baskıya gitti. Bana da bir tane örnek gönderildi tabii ki dijital baskı. onuncu sınıf kitabımla beraber işleyeceğim. Kitapla birebir olarak ilerleyeceğim arkadaşlar. Buradaki konu anlatımlarını yaparak sene sonuna kadar inşallah sizi bir üst sınıfa, inşallah güzel bir şekilde yazılılara uğurlayacağız deyip hadi bakalım birlikte çalışmaya başlıyoruz. İlk yapacağımız çalışmada özellikle aslında size dokuzuncu sınıfta anlatılan bazı kavramlar vardı. Hatırlarsanız işte konum neydi, hız neydi, sürat neydi? Bunlarla ilgili kısmı bir tekrar ederek başlayacağım. Aslında bunlar bilmemiz gereken konunun aslında neyi diyelim, ön hazırlıkları dediğimiz kısmından bahsediyoruz. Biz bu kısmı işleyeceğiz öncelikle ki en azından bir sonraki derste gerçekten de e, neler işleyeceksek bunlara tam donanımlı olarak gelmemiz gerekiyor. Tabii bu arada biliyorsunuz artık eskiden kazanım olan kısımlarımız öğrenme çıktıları ve süreç bileşenleri olarak geldi. Ve yatay doğrultuda sabit hızlı hareketin e, bazı önemli kısımlarından başlıyorum. Bakın öncelikle sabit hızlı hareket diye. Şimdi burada bazı kavramlarla daha önce de tanışmıştık. Bunlardan birincisi neydi? Geçen seneden hatırlayacaksınız, konum kavramımız. Konum aslında bir başka ifadeyle de aklınızda bulunsun bir koordinat demektir. Sizin matematikteki ne diyorsun mesela, çok basit bir örnek vereyim. Öğretmeniniz işte X ve Y koordinat düzleminde sana eğer iki virgül bir diye bir noktadan bahsettiyse sen ne diyorsun? İşte X koordinatının iki, Y koordinatının bir olduğu bir A noktasını işte ben böylece buluyorum diyorsun değil mi mesela? Koordinat işte bu. Nedir? Bir referans noktasına göre. Örneğin bu koordinat sistemin referans noktası neresi kabul edilir? sıfır sıfır noktasına göre alınıyor dikkat ettiysen. Öğretmen sana bir noktayı tarif ediyor. Biz buna konum diyoruz, koordinat diyoruz. Özellikle on birinci sınıfa sayısala geçtiğiniz anda belki de çok çok işinize yarayacak bir bilgi konum vektörü. Bir cismin başlangıç noktasına göre bulunduğu yerdir. Örneğin Türkiye'nin neyi var? Bir özel konumu var değil mi? Neye göre belirlenmiş dünyanın içerisinde? Greenwich'e göre. İşte yirmi altı kırk beş, otuz altı kırk iki gibi sayıları söyledim mi nokta atışı olarak Türkiye'nin koordinatlarını bulabiliyoruz değil mi?
Peki konum vektörü dediğiniz şey nedir? Örneğin harekete buradan başladınız diyelim. İlk konumumuz burası olsun. İ harfiyle gösterelim. Ne yaptık? Gittin, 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 şuraya geldin değil mi mesela? Hatta biraz daha şöyle olsun, buraya geldik. Son konumumuz da burası. Dikkat edin, eğer hareketin referans noktası olarak ilk konumu belirlersen, ilk konumdan son konuma doğru çekilen bu çizgiye biz e, çembersel harekette yarıçap vektörü diyeceğiz. Aynı zamanda da diğer bir ismi de konum vektörü oluyor burada arkadaşlar. Buna da konum vektörü diyoruz. Ve çok değerli bir şey vardı. Eğer bir cisim hareket ediyorsa, yani konumunu değiştiriyor ise ne yapıyorduk? Örneğin burada çok güzel bir şekil var. Hatta böyle biraz daha böyle büyütelim isterseniz. Şöyle bir görün güzel güzel. Ne görüyoruz burada? Örneğin işte bir konum atma. Arkadaşınla buluşacağın zaman ne diyorsun? İşte bilmediğin zaman bana bir konum at da buluşalım diyorsun. Ne yapıyoruz? İşte harekete biz ne yapıyoruz? Buradan başladık diyelim ki. Şu maviyle gösterdiğimiz yerden. Yolda yürüyoruz insan gibi değil mi? Şöyle gidiyoruz ve şuraya ulaşıyoruz değil mi işte kabaca. İşte bu maviyle gittiğiniz bölgeye biz ne adını veriyoruz? Alınan yol adını veriyorduk. Ve dikkat et, bu bir skaler kavramdır arkadaşım. Yani yönü yoktur. Yani bu saatlerde, akıllı saatlerde diyor ya kaç adım yürüdün. Nereye yürüdüğüne hiç bakmıyor, farkında mısın? Sadece sayıyor. Peki dikkat et, bu harekete başladığın ilk konumdu. Burası da son konumdu. İşte burada da çok değerli bir şey var. İlk konumdan son konuma doğru çekilen en kısa çizgiye de ne adını veriyoruz? Yer değiştirme diyoruz. İşte bu vektörel bir kavramdı değil mi hatırlarsanız? Bu bizim için ekstra da önemli bir kavramdı. Ve yer değiştirmede ısrarla söylüyorum, vektörel, alınan yol skalerdir. Şimdi bunu ölçerken sen eğer bir de yanında, şuraya doğru gidelim, zamanı da ölçüyorsan, bakın zamanı da ölçersen o zaman ortaya kim çıkıyor? Hız ya da sürat dediğimiz bir kavramla tanışıyoruz. Yani ne yaptın? Sen aldığın yolu ya da yaptığın yer değiştirmeyi bilirken bir de zamanı ölçtüysen bu esnada bulabiliyoruz. Ve olay basit. Az önceki hareketi düşün. Ne yaptık? İşte bir yol aldık. Bir de yer değiştirme gibi iki kavramımız var. Hemen uyan. Sürat ya da hızı nasıl bulacağım dersen, bak sürat skalerdir. S harfinden kafada tut. Ama hız vektöreldir. Şimdi bu burada da şu çok önemli. Eğer skaler bir niceliği bulacaksan skaler nicelikler kullanman gerekiyor örneğin. Değil mi mesela? Burada ne gibi düşün? Yol. Yol skaler. O zaman ne yapacaksın? Aldığın yolu zamana bölersen, yani x'i t'ye bölersen bunun adı sürat olur. Fakat buradaki en kısa çizgiye biz ne demiştik? Yer değiştirme vektöreldi. Eğer sen vektörel olanı kullanırsan vektörel bir sonuç, yani hızı elde edeceksin. O zaman hız ise yer değiştirme bölü zamandır arkadaşım. Bak çok kıymetli kısımlar bunlar bizim için.
Şimdi bu arada genel kültürel birazcık böyle bilgiler de verelim sizlere. Araçlarda kullanılan göstergenin adı nedir derlerse bunu özellikle biraz artık yavaş yavaş T Y T deneme sınavlarına girmeye başlayacaksınız. Sürat göstergesi denir arkadaşlar buna. Hız göstergesi de değildir. Sürat göstergesidir. Çünkü sürat skalerdir ve aracın nereye gittiğine bakar mı o gösterge? Ya buraya da gitsen doksanı gösterebiliyorsun, buraya da gitsen doksanı. O yüzden skalerdir. Bu arada yollarda çok kullandığımız veya gördüğümüz iki tane kavram var. Bunlardan birincisi yeşil dalga sistemi. Özellikle ülkemizde de çok sık kullanılmaya başlanan bir sistem. E, belirlenen güzergahta, dikkat edin, ortalama sürat belirtilen değerde olan araçlar bekleme yapmadan, ışıklarda zaman kaybetmeden gidebilme imkanına sahip oluyor. Böylece ne oluyor? Yakıt tasarrufu, zaman tasarrufu gibi imkanlar sunuyor bize. Bir de ikinci bir kavramımız var ki radar. Bu biraz daha farklı bir alet. Belirlenen güzergahta, değil mi? Mesela konuldu radar cihazı karşımıza. Ne oluyor? Anlık olarak süratiniz, bak orada ortalama sürat de bir üsttekinde. Burada anlık sürat. Diyelim sürat barajın kaç senin kardeşim? yüz on kilometre bölü saat diyelim. O zaman eğer bu sayıyı geçtin, hayırlı işler, bol güneşler, eve gelen bir ufak bir fatura seni bekliyor olacak demektir. Birinde anlık sürati, birinde ortalama sürati alıyoruz. Birinde ceza işlem var, birinde tabii ceza da yok, değil mi? Hadi gel bakalım bu öğrendiklerimizi birazcık sorularla çözmeye çalışalım kitabımızdaki. Sayfa numarası dokuzmuş. Bir çocuk önce doğuya yirmi metre, sonra kuzeye kırk metre, son olarak da batıya elli metre yürümüş. Aldığı yol, bak aldığı yol o kadar basit ki skaler bir kavram. Topla gelsin ya, bunların hepsini bildiğin topluyorsun. yirmiyi gördüm, elliyi gördüm, başka ne vardı? kırk. Bu sayıları toplarsan kaç yaptı? elli, yetmiş, yüz on. O zaman aldığınız yol yüz on. Fakat yer değiştirme, hatırlatırım, vektörel bir nicelikti. O zaman ne yapacağız arkadaşım? Hemen klasik olarak şu yönlerinizi hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Şöyle dört yönümüzü hazırlayacaksınız. Bunlar neler de bizim için? Şurası doğu, batı, kuzey, güney değil mi? Şimdi ne demişti? Doğuya yirmi metre, şu tarafa doğru yirmi metre yürüdün. Başka? Sonra kuzey tarafına doğru yukarı doğru bir kırk metre yürüdün. Son olarak da batıya doğru da elli metre yürüdün değil mi? Şimdi ben burada vektörel işlem yapmak zorunda kalıyorum. Yani bu ne demektir? İşte geçen sene vektörleri de bu yüzden anlattılar. Yukarı doğru kırk var. Şimdi buraya dikkat et. Sağ tarafa yirmi, sol tarafa elli gittiğine göre sol tarafa doğru da otuz metre yürüdün. E bunlar da birbirlerine dik mi arkadaşım? Sana kim hatırlatıyor? Rahmetli Pisagor ne demiş? A kare artı B kare eşittir C kare. Yani ya da hızlı ve öfkeli olanlar vardır. Yani yer değiştirmeyi de delta x dersek hemen üç, dört, beş deyip elli metre olduğunu da söyleyebilirsiniz. Ya da otuzun karesiyle kırkın karesini toplayarak delta x'in karesini de bulabilirdik. Yani dolayısıyla cevabımız Adana oldu.
Hadi bakalım, gene benzer nitelikte bir soru. K noktasında bulunan bir çocuk şekildeki yörüngeyi izleyerek K noktasından L noktasına yirmi beş saniyede geliyormuş. Ortalama hızı. Bakın. Ya hocam az önce sen ortalama hız falan filan anlatmadın mı sanki? Ben öyle mi hatırlıyorum? Arkadaşlar ortalama sürat, ortalama hız dese bile senaryo değişmiyor. Süratte ne yapıyordun? Yol bölü zaman. Hızda ne diyorsun? Yer değiştirme bölü zaman. O zaman aynı koşullar geçerli. Madem ortalama hızı soruyorsa sana, sen de hemen şöyle diyorsun. Ortalama hız eşittir yer değiştirmeyi zamana böleceğiz. Zaman belli zaten, ne kadar? yirmi beş. Peki yer değiştirmeyi nasıl buluyordum? İlk başladığın konumdan son bulunduğun konuma yapılan en kısa çizgi yer değiştirmedir. Bana bu çizgiyi bulman lazım. Nasıl bulacağız? Bak her kenar onmuş. Şurası on, on, on olduğuna göre yani bu kenarınız otuz. Bu kenarınızsa kırk arkadaşım. Vay ne güzel, otuz kırk deyip hemen yer değiştirmeyi de elli metre diyebilirsin. Ya da gene tabii ki rahmetliyi anlayacaksın yani Pisagor'u. O zaman elli bölü yirmi beşten iki. Birime dikkat et. Bu ne? Metreydi. Bu ne? Saniye. O zaman metre bölü saniye diye bulduk gitti Bursa. Gideceği yolun yarısını yirmi kilometre bölü saat ile kalan yarısında otuzla giden bir traktörün tüm yol boyuncaki ortalama hızı nedir? Sakın ola hemen öyle yirmi beş deme. Eşit zamanlar olsaydı evet haklıydın. Yol dediği için o zaman biz de güvenmeyeceğiz bu devirde, öyle demişler. Ne yapıyorum? Hemen kendime bir yol çiziyorum. Değil mi? X kadar. Ve bu yolu ikiye bölelim, değil mi? Hatta buraya x diyelim, buraya x diyelim. Sen ne yapmışsın? Burada yirmi kilometre bölü saat ile gidiyorsun. Buradaysa otuz kilometre bölü saatte gidiyorsun, değil mi? İyi miyiz? İyiyiz şu an, değil mi? Hadi bana ortalama hızı soruyor. Ortalama hız nasıl bulunuyordu? Yer değiştirmeyi zamana böleceğiz. E tamam. Sen buradan başlayıp buraya geldiğine göre ne kadar yer değiştirdin doğrusal bir yolda? Hemen iki x kadar bölü zaman. Şimdi bak burada birazcık dikkat etme zamanı, antenleri açma zamanı. Şurada ne kadar zaman geçti? T bir. Burada ne kadar zaman geçti? T iki. O zaman cevap da basit. T bir artı T iki. E de hocam T'leri bilmiyoruz biz. Ne yapacağız? Yaparız biz o işi. Değil mi? Tabii ki yaparız. T'yi nasıl bulacağız? Cevap basit bak. Burada aklınıza hemen şunu getirin. X eşittir V T. Yol, hız, zaman. Bitti. Olayınız, üçgeniniz bu. Bana zaman lazımsa ne yapacağım? X'leri V'lere böl. Bölüyorum şimdi. Burada X yolunu aldım. Neyle? yirmi. X bölü yirmi. Burada X bölü otuz. Paydalarını eşitleyelim. üç dedik, iki dedik. Hemen bitirelim işini de. Şurası ne? iki x bölü. Şunu ne yaptık hemen bak. beş x bölü altmış oldu. altmışı da yukarıya aldı. yüz yirmi bölü beşten yirmi dört kilometre bölü saat oldu, bitti. Tabi buralarda size bir ipucu da vereyim. Hızlı ve öfkeli. Mesela x yerine hem yirmiye hem de otuza bölünen bir sayı verseydiniz çok hızlı gidebilirdiniz. Mesela x yerine altmış verin. Anında golü atmıştınız. Hadi bakalım.
Bir çocuk önce doğuya elli, sonra kuzeye kırk, sonra da batıya x metre yürüdüğünde ve on saniyede tamamladığında ortalama hız. Ortalama hız nasıl bulunuyordu birader? Cevap basit. Yer değiştirme bölü zamandı. Hadi bulalım. Ortalama hızım beşmiş. Ama yer değiştirmeyi bilmiyorum. Zamanı biliyorum ama onmuş. O zaman hemen bulduk bak. Yer değiştirmesi bu adamın elli metreymiş. Peki bu işi nasıl yaptı? Bu çocuk nasıl yürüdü de bakalım. Doğuya elli metre gitmişti. Sonra kuzeye kırk metre gitmişti ve batıya da x gitti. Şimdi sen ne diyor sana? Ortalama süratini soruyor. O zaman bu çocuğun elli metre yer değiştirmesi için. Şimdi buraya çok dikkat edin. Bu kırksa ne lazım elli yer değiştirme için? İki cevap var aslında. Ya buraya doğru otuz bulabilmeniz gerekiyordu ya da buraya doğru otuz olacaksınız ki otuz kırk elli yani üç dört beş üçgeni. Şimdi o zaman x'in iki tane cevabı olabilir. Sola doğru otuz çıkabilmesi için x yerine seksen yazabilirdim. Sağa doğru otuz çıkması için de x yerine yirmi yazabilirdim. He, soru bitti mi? Tabii ki bitmedi. Devam ediyoruz daha çözmeye. Ne diyor şimdi? Mor, mor kısma geçelim artık. Kalemin renkleri bitti. Ortalama sürat. E, ortalama sürati nasıl buluyorduk? Toplam yolu zamana böleceğiz değil mi? Toplam zaman. Şimdi hemen başlıyorum. İki cevap bulma, bulabiliriz farkındaysanız. Eğer x seksen ise seksen burada var. Şunlar zaten her zaman doksan fark ettiyseniz. doksan seksen daha olunca yüz yetmiş metre yürüdük. Ne kadar zamanda? on saniye. İkinci alternatif cevap şurası doksan. Ya yirmi yürüseydi yüz on bölü on olabilirdi. Yani cevabınız ya on yedi ya da on bir olabilirdi. Yani Edirne olabilirdi. Şimdi bugünün son partisi ama bana kalsa birinci ünitenin sonuna kadarki en büyük dostunuzla tanışacaksınız arkadaşlar. Geçen sene öğretmeniniz anlattı. Bir kez daha anlatacağız. Bir kez daha bakın atış hareketlerini göreceğiz. Serbest düşme, yatay atışlar, eğik atışlar. Yine ivmeli hareket de göreceğiz. Hayatımızın bu olduğunu anlayacaksınız. Bu yüzden şu an itibariyle kuracağım şeyleri, cümleleri lütfen hard diskinize çok iyi yaz- yazmaya çalışın. Çünkü bu sizin birinci dönemin yarısına kadar ekmek yemenizi sağlayacak olan kavram. İvme. Şimdi bakın ivme A vektörüyle gösteriliyordu değil mi? Bak. Acceleration İngilizceden geliyor. Tanımı ne? Birim zamandaki hız değişimidir. Yani o zaman bak formülize edelim biz bunu. Nasıl yazıyoruz? Şuraya taşıyalım biz burayı şöyle biraz. O zaman kırmızıyla yazalım. İvme eşittir. Değişim ne demekti? Delta bak. Delta hız bölü delta t. Bak delta V bölü delta T deniyor işte. Olay da bu. Birim zamandaki hız değişimi, buranın birimi metre bölü saniye, bu da saniye. Dolayısıyla ivmenin birimi orijinal birim metre bölü saniye kare. İstersen kilometre bölü saatin karesi de yap. Ama dikkat et, hızdaki değişime.
Hı, e, hızı sorduğu zaman neye bakıyorduk? Yer değiştirmelere, yollara bakıyorduk. İvmeyi sorduğu zaman hızdaki değişime bakacağız. Ve çok çok önemli bir uyarı size arkadaşlar. Bunu daha çok taze bir şekilde üniversite sınavında da sordular. Bak buraya bir tane tabela koyalım. Hız vektörel bir nicelik biliyorsunuz. Sürat skalerdi. Yani hız değişimi iki anlama gelecek. Ya hızın büyüklüğünün değiştiği, yani bu ne demektir? Hızlanmak, yavaşlamak anlamına gelirken. İki, unutmayın ki hızın yönü de değişebilir. O yüzden mesela çembersel hareket yapan bir cismin ivmesi vardır mı diye öğretmeniniz bir soru sorarsa hemen var deyin. Niye? E, yönün değişiyor. Süratiniz skaler anlamda değişmeyebilir fakat vektörel anlamda buraya bakarken biraz sonra böyle bakmaya başladın. Dolayısıyla iş değişti. O yüzden dikkat et, hız değişimi dendiği zaman sayısal değişim aklınıza geldiğini tahmin ediyorum. Yön değişikliğinde hard diske yaz. Hadi bakalım. Şimdi buradaki sorular çok önemli bakın. Lütfen bu sayfayı yut. Yani yukarıda verilen örneklerden hangilerinde cismin bir ivmesi vardır? Ne yapacaksın? İvmesi vardır diye sorduğu zaman sen de şey diyeceksin. Hızı değişti mi diye soracaksın. Hızının değişmesi için hızlanmak, yavaşlamak, yön değiştirmek. Başlıyorum. Sabit süratle virajı dönen otomobil ne yapıyorsun? Değerin aynı ama yönün değişiyor değil mi sürekli olarak? O zaman bu adamın ivmesi vardır. Yavaşlayarak dur. Ne dedik? Hızlanmak yavaş. Yavaşladı mı? Evet. O zaman bunun da bir ivmesi vardır. Binanın tepesinden aşağı doğru hızlanarak inen bir kiremit. Hızlanıyor musun? Evet. O zaman senin de ivmen var. O zaman sana da güle güle. Hadi bakalım. Şimdi bunu sayısal. Bak bu iki sorumuz çok değerli. A noktasından kırk metre bölü saniyelik hızla geçen otomobilin şoförü trafik ışığının kırmızı yandığını görüyor. Tabi bu gerçek hayatta olmuyor bizim bunlar. Üst, yayanın üstünden de geçe, geçebilirler tabii gerçekte bizde böyle. kırk hızla giderken bu efendi şoförmüş. Kırmızının yandığını görüyormuş ve frene basarak sabit ivmeyle yavaş. Bu arada buna dikkat et. Sabit ivme dendiği zaman düzenli sabit bir değer. Mesela hep ivmeniz beş ise beşer beşer hızlanacağını, beşer beşer yavaşlayacağını da anlatıyor demek. Araç on saniyede duruyorsa ivme nedir? Cevap çok basit. Hemen burada taşıyalım onu. İvme ne dedik size? Hızdaki değişimi zamana böleceksiniz. Hızı bu adamın kırk iken biraz sonra burada durmuş. Yani hızın ne oldu? sıfır. Yani hızın kaç değişti? kırk değişti. Ha bu arada öğretmeniniz bu işe çok özen gösterirse sizin şöyle demeniz gerekiyor. Eksi kırk değişti. Ne kadar zamanda? on. Dolayısıyla bu adamın ivmesi eksi dört metre bölü saniye karedir. E ne demiş zaten? Biz de ivmesini sormuşuz. dört yani. dört büyüklüğünde en azından. Hadi bakalım.
Ozan kendisini bıraktığında dört saniye sonra alt uca yirmi hızla geliyormuş. Eğim de sabitmiş, böyle ufak şey yok. Hop buraya doğru neyle geliyormuş? Biraz sonra yirmi metre bölü saniye ise ivmesi nedir demiş. Hadi bakalım bulalım. İvme ne dedik? Hızdaki değişimi zamana böleceğim. Kaç saniyede olmuş? dört saniyede. E ne yapıyor? Kendisini bıraktığında, yani sen başlarken nesin Ozan? Sıfırdın. Sonra yirmi kaç değiştin? Hızın yirmi değişti. Hop palapaşam malkara keşan demişler. Dolayısıyla ivmemiz beş. Şimdi son olarak bir şeyden bahsetmek istiyorum ki bitirdik aslında soruyu ama burayı lütfen iyi dinle. Şimdi bundan sonraki konuda e, biz özellikle kuvvet ve hareketin tabii içerisinde ne dedik? Normal hareket konuları. Bak bir sonraki derste grafiklere başlayacağım. Ne? İvmeyi öğrenmeden gelme öncelikle. İki, çok önemli bir şey. Ee, mesela yer çekimi ivmesini göreceksiniz. G ne demektir? on metre bölü saniye karedir. Yaklaşık dokuz nokta seksen birdir de matematiksel olarak uğraşmayalım diye. Bunun anlamı ne demek? Hızın değeri, bak bu çok kullanacağız bunu biz atışlarda. Her saniyede, her saniyede ne yapacak? on metre bölü saniye değişecek anlamına geliyor arkadaşım bu. Tamam mı? Bu çok kıymetli. Yani bununla sene boyunca akraba olduğumuzu da göreceksiniz yani. O istemesen de olacaksın onun akraba yani tabii. Evet genç arkadaşım. İlk çalışmamızda hareketin temel kavramlarını bitirdik. Yani bu kavramları olmadan bir sonraki dersteki başarı oranımız gerçekten de e, düşük olacaktı. O yüzden buradan başlamak istedim. Aslında bunlar sizlerin bildiğinizi düşündüğümüz temel kabullerdi. En azından temel kabulleri de artık canavar gibi bildiğinizi biliyorum. Hadi bakalım. Bir sonraki derste grafiklere başlıyoruz. Çok çok önemli. Orada beklendiğini bil. Kendine iyi bak. Hoşça kal.